Bilge lider, sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, aday belli karar net mitingleri kapsamında Erzurum'da vatandaşlarla bir araya geldi. Bahçeli konuşmasında birlik ve beraberlik mesajları verdi. Cumhur İttifakı'nın adayının Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olduğunu bir kez daha vurguladı.
Varsın birileri köhne Cumhurbaşkanı adaylarını araya dursun. Varsın birileri sahnenin önünde masaya oturup sahnenin ardında çıkar kavgasına tutuşsun. Bizim adayımız belli, kararımız nettir. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Bahçeli konuşmasında muhalefeti de eleştirdi.
Türkiye'yi geri götür, geriye götürmek, tarihi istikametinden çıkarmak istiyorlar. Türk milletinin sinir uçlarıyla oynuyorlar. Erzurum'un sabrını zorluyorlar. Milli ve manevi hassasiyetlerimizi tahriş ederek tahammül testi yapıyorlar.
Bahçeli, C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun Erzurum gezisini ve ziyaret esnasında bir vatandaşın niye P K K ile ittifak yapıyorsunuz sorusunu da hatırlattı.
Yürekli bir vatandaşımız karşısına geçip niye P K K ile ittifak yapıyorsunuz diye sordu mu? Elbette babayiğitçe sordu. Kılıçdaroğlu'nun çalımı ve dengesini bozdu. Peki Kılıçdaroğlu ne cevap verdi? Kim P K K'ya yandaş çıkıyorsa Allah belasını versin dedi mi? Evet, yüzsüzce dedi. Biz hayır diyelim, hayır gelsin başımıza. Beddua ile işimiz yok. Bela anmak gibi bir derdimiz yok.
Kılıçdaroğlu'nun Van'da partisinin belediye başkanları çalıştayındaki ifadesine de yer veren Bahçeli şunları dile getirdi.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız, Osman Kavala'nın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız. Ey Kılıçdaroğlu, bu yetkiyi nereden alıyorsunuz? Kimlere mesaj yolluyorsunuz? Mahkeme misiniz? Hakim misiniz? Savcı mısınız? Cezaevinde bulunan bir terör suçlusunu dışarıya nasıl çıkaracaksınız?
Bahçeli, Sayın Kılıçdaroğlu barışmayı planladığın, kucaklaşmayı hayal ettiğin kimlerdir diyerek sözlerini şöyle sürdürdü.
Kılıçdaroğlu, Demirtaş'a şeref madalyası takacağım sözünün yazılı olduğu afiş, afişin önünde poz verip barışacağız demesi Elazığ'a, Erzurum'a, Gümüşhane'ye, Erzincan'a, Bingöl'e, Bayburt'a, ez Bütün Türkiye'ye meydan okuma küstahlığıdır. Sayın Kılıçdaroğlu, barışmayı planladığın kimdir? Kucaklaşmayı hayal ettiğin kimlerdir? Terörist Demirtaş'ın adının geçtiği ve senin madalya takacağın yazılı olduğu afişin önünde barışacağız mesajı vermen P K K'ya müzakere ve mütareke teklif olarak görülmeyecek midir?
M H P Genel Başkanı C H P liderine bazı sorular da yöneltti.
Kılıçdaroğlu net konuşsun, bir defa da olsa dürüst bir şekilde itiraf etsin. İmralı canisinin serbest kalmasını diğer ittifak ortaklarıyla konuştu mu? Böyle bir gizli ajandaları var mı? P K K'lı teröristlerin affıyla ilgili bir hazırlıkları bulunuyor mu? Sözde Kürdistan'ın kurulması hususunda ikna edildiler mi? Okyanus ötesinde kripto mesajlar aldılar mı?
C H P Parti Meclis Üyesi Nevak Bilek'in Diyarbakır Kürdistan'ın bir parçasıdır sözüne Kılıçdaroğlu'nun itirazı ve tepkisi olmadığına dikkati çeken Bahçeli şunları kaydetti.
C H P Parti Meclis Üyesi bir çürümüş, Diyarbakır Kürdistan'ın bir parçasıdır dedi mi? Dedi. Bu müptezel saptırmayı herkes duydu. Kılıçdaroğlu'nun bir tekzip, bir tepki, bir itirazı duyuldu mu? Beklendiği üzere duyulmadı. Kaldı ki duyulamazdı. Sözde Kürdistan hezeyanı P K K'nın mazisi bir asır geçen sömürge planlarının hunhar bir amacı olarak milli hafızada kayıtlıdır. Bu temelsiz haine diyorum ki, ateş olsanız cümrünüz kadar yer yakarsınız. Fistan da giyseniz, eşarp da tak bağlasanız, peruk da taksanız, Türk devletinin nefesi ensenizdedir. Kaçamazsınız, kurtulamazsınız. Gök kubbenin başınıza yıkılmasına engel olamazsınız. Türkiye'de Kürdistan diye bir bölge yoktur. Olması hamayaldir, oldurmaya çalışanların akıbeti ise mahvı perişanlıktır. Şerefin tavizi olmaz, namusun tavizi olmaz. Bunlarla mündeviç vatanın tavizi olmaz.